Evren her şeyin başladığı yer. Ama hiç düşündün mü, bu evren gerçekten genişliyor mu? Ve eğer genişliyorsa neyin içine doğru genişliyor? Kulağa basit bir soru gibi geliyor, değil mi? Ama aslında insanlığın onlarca yıldır anlamaya çalıştığı en büyük gizemlerden biri bu. Her şey 1920. yıllarda başladı. Bir gökbilimci olan Edwin Hubble, uzak galaksilerin bizden uzaklaştığını fark etti. Ve ilginç olan şu: ne kadar uzak bir galaksiye bakarsak o kadar hızlı uzaklaşıyordu. Yani evrenin dokusu tıpkı bir balonun yüzeyi gibi geriliyordu. Bu keşif büyük patlama teorisinin temelini oluşturdu. Evren bir anda, belki de bir anda bile değil, anda kavramı bile yokken genişlemeye başladı. Ve hala genişliyor. İşte asıl kafa karıştıran kısım burası. Çünkü çoğumuz evreni bir şeyin içinde hayal etmeye çalışıyoruz. Ama gerçekte evren hiçbir şeyin içinde değil. Evren genişlerken uzay da genişliyor. Yani galaksiler uzayda hareket etmiyor, uzayın kendisi geriliyor. Bir başka deyişle evren bir yere doğru genişlemiyor, kendi içine doğru genişliyor. Bu durumu anlamak için şöyle düşün. Bir balonun üzerindeki noktalar gibi. Balonu şişirdikçe noktalar birbirinden uzaklaşır. Ama balonun içinde bir boşluk yoktur. Sadece yüzeyi genişler. Biz o yüzeyin içindeyiz. Dışarısı kavramı beynimizin üç boyutlu düşünme biçiminden kaynaklanıyor. Ama evrenin dışı zaman ve uzay kavramlarının olmadığı bir yer olurdu. Yani dışarısı diye bir yer yok. Çünkü evren sadece uzay değil, aynı zamanda zamanın kendisidir. Zaman da tıpkı uzay gibi büyük patlama anında başladı. Bu yüzden evrenin dışını sormak, Kuzey Kutbu'nun daha kuzeyi neresi diye sormak gibi bir şeydir. Mantıklı bir cevap yok çünkü o yönde bir yer yok. Bilim insanları evrenin genişleme hızının giderek arttığını keşfetti. Buna karanlık enerji diyorlar. Henüz tam olarak ne olduğunu bilmiyoruz ama evrenin %68'i bu görünmez enerjiyle dolu. Bu enerji galaksileri birbirinden ayırıyor, yıldızları daha uzaklara savuruyor ve milyarlarca yıl sonra gökyüzünde gördüğümüz yıldızlar bile kaybolacak. Evren karanlık, sessiz ve soğuk bir yere dönüşecek. Bazı bilim insanları bu sonu büyük donma olarak adlandırıyor. Evren genişliyor. Ama belki de asıl genişleyen şey bizim merakımızdır. Çünkü ne kadar çok şey öğrenirsek bilinmeyenlerin sınırı da o kadar büyüyor.
Merak Kutusu'na abone ol çünkü her videoda yeni bir gizemi birlikte açıyoruz.